Hey! Seni sözlerimle paralarım bebeğim.
Evet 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 dostum, Tarık Adisyon üyeleri tam bir pisliktir. Ama tükürdüklerini asla yalamazlar. Zenci.
Sokak başı taşı başına taşınan boşuna taşıdı taşıdı kaşıdı başıdı kıçını poşete atıp saçını başını yolup getir göz yaşını başını çek paçanı. Kaçanı kaçanı kovala önüne kaka. Kaçını açanı kovala götüne baka. Yarana basanı kovala acına kata. O da tabi yakalarsan yarana tabi. Siki kamil o da Bin Laden. Reverse'de de gece koydum inledi. Bir baktım dün gece beni dinledi. Bu hayatta bilmece seni bilemedim. Elle tutulurum ama ele gelemedim. Dile kapılırım ama söze gelemedim. Söyle bunu ben mi bilemedim? Söyle bunu ben mi göremedim?
Kalk bakalım alalım çok dediler havalı çok dediler adını zengin bilinen adamım çok dilim manitanın çok beni lolitanın çok olurmuş alatanı değiştir benim alatanı. Tanışır eri kanatanı yaranı yakanı yakan ya da yıkılıp atılan akıma takılı kalamaz. Akıllı bozuk otur iki takımımız omuza biliyoruz emin olun ne zaman ne olur olamaz. Yakında kötü olamaz bu kadar kötü olamaz ama bu tabi olamaz. Olacak sonum komalık bir deri kemik sopalık. Alakıl akıllı var alın koy adına bir son olmalı bunun vallahi izi kalır. Bizi kaldır bu skandal bizi kaldır bizi kaldır isim alın bir de isim ama vesikalı kalın. Beni bir divici itici bu kalemici içi konuşur ne biçim netice dolu sicili.
Para bulmak için o da oynar loto. Dolarını göremezsin her yeri tato. Tabi bu da benim için ayrı bir tato. Penisimin yanında beyaz Samuel Eto'o. Aldın mı veto? Kötü kalktı. Boku gitti şimdi özü kaldı. Koku gitti şimdi isi kaldı. Bir şaplak onu kıçına elinizi kaldı.
Şöyle ki yapıyorsun her yarına da bakacaksın otu seriyorsun yere. Seviyorsun yine bakıyorsun ama geriye geride bir şey olmayınca dönüyorsun öne. Dönüyorsun öne bakıyorsun yine geriye geride bir olmayınca yine bakın öne. Daha nasıl anlatmam gerekiyor öte. Seni biliyorsan eğer bir adım at öne.
Bırakın onu bana ait çünkü defterim her şeye şahit gördü. Kendine güveniyordu ki yine döktü. Atmayanın nabzı hep boşa ölçtü. Bu gece yine beni tuttu krizler. Kaçmak için hazır ama valizler. Kan dolu her yer kaybolur izler. Seni ele verir dost düşman izler. Gelen kanı sömürdü ama geçen ömürmüş. Çok ceset var bir de kalbe gömülmüş. Yıllar her şeyini alıp götürmüş. Yüzünle beraber masken de büyümüş. Yaptığın ha dikkat et evlat. Hep çıkar düşün sadece menfaat. Herkese yapılır ama bize yapılmaz. Kurtaramaz seni harbiden imdat.
Bir sigara yapsana, hadi duman alsana.